Bugün sizlerle yani bir şey söyleyeceğim. Kardeşim geldi. Efendim?
Brawl Stars Tycoon çekelim mi?
Gel bakayım buraya. Brawl Stars Tycoon çekeceğiz yakında. İzlemeyi unutmayın. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Alper'cim kapıyı kapatır mısın? Ay. Bu aralar hiç like gelmiyor. Abone çok az geliyor zaten. Abone olursanız ve like atarsanız videolarıma çok sevinirim. Az önce bir video çektim. Çok uğraştım onun için. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Alperen gel bakayım buraya. Sen de bay bay de. Gel.
Bay bay.
Bay bay. El salla.
Ben video çektim ama videonun yarısı kapandı, videonun yarısı da açıldı.
Evet öyle oldu maalesef.
Ama yükleyemedim.
Tamam.
Kötü olduğu için.
Bugün biraz bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abone, like.
<laughs> Görüşürüz.